Annemiz geldi. Yavrularının yemeğini hazırladı. Nerede? Hadi al da götür yavrularını. Hadi al da götür kuzum hadi. Korkma korkma, al da götür hadi. İnşallah bu sefer bulacağım yuvanı senin. Ama o da kuzum. Canını yerim senin ben. Gel. Gel. Merhaba. Gel. Gel. Gel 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 gel. Anam canını yerim. Canım benim canım canım. Heh, gel. Al hadi ya. Allah'a bulduk bir sefer. Gel al. Al bakayım. Al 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 al. Korkma korkma. Ay. Canım benim. Hani öbürleri nerede? Bir tane mi yavrum? Gel. Gel. Ay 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 ay. Anam anam korkma, bir şey yapmam ben. Canım benim. Canım benim, canım canım. Canım merhaba, günaydın, günaydın, merhabalar. Anam siz üç tane miydiniz? Aa, anne köpek. Ziyarete geldim. Şimdi bunlara bir yuva yeri ayarlayacağım burada. İnşallah.
İstiyorsunuz? Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu hayvanlar biz insanoğullarına muhtaç. Hele de bir de anne oluncuk iş daha bir başka boyutlara gidiyor. Her gün yemeğini hazırlıyorum. Poşete koyuyorum anneye. Saatini kekitmez. Aynı saatte gelir. Yavrularının kısmetini alır bizden. Buraya kadar getirir, yavrularının önüne koyar. Yavrular yemeden de kendisi yemez. Günlük dörtte gelir. Biz hazırlarız. Ekmektir, ettir, ne varsa elimizde çıkanlardan. Saat dörtte geldiği zaman kapının önünde bekler. Poşetine götürür, önüne koyarız. O da alır götürür evine. Yavrularına verir.
Bakın.
Evet. E, anne ile birlikte üç yavrusu var. E, yaklaşık üç üç buçuk aydır besliyorum. Hayvanların suyunu, ekmeğini, artık ne çıkarsa torluyoruz, topluyorum, önüne koyuyorum. Kendisi getiriyor, yediriyor burada yavrularına. Şimdi e, Yozgat'ın kışını bilirsiniz. Gayet sert geçer. O yüzden bunlara yuva yapacağım inşallah. E, küçük bir kulübe yapmayı düşünüyorum. Küçük bir kulübe yapıp bunları e, soğuktan koruma amaçlı bir şeyler yapacağım.
Şimdi e, bunlar Allah'ın yaratmış olduğu sessiz ve ağzı dilsiz kullar. Bize muhtaçlar. Biz bunlara e, bakmak zorundayız. Onlara sahip çıkmak zorundayız. Çünkü onlar da bir can, o da bir anne ve onlar da bir yavru. Bakıma muhtaçlar. Bakmak zorundayız insan olarak onlara. Sahip çıkmak zorundayız. İşte imkanımız el verdiğince e, bakacağım. Bir kulübe yapacağım inşallah onlara. Kısmet dur bakalım. Yarın bir gün bir kulübe yapacağım.